Merhaba değerli izleyicilerimiz, hepinize günaydın. Kanal 35 ekranlarında Ağız Tadıyla programındasınız. Gününüz aydın, gönlünüz aydın olsun. Evet, konuğumuzla birlikte bugün harika yemeklerimiz ve tatlımız var sizler için sevgili izleyicilerimiz. Bugün yine stüdyomuzda sevgili ev hanımı Ayşe Erdoğan konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Ayşe'nin Yemek Kitabı adlı da bir sayfanız var değil mi?
Sağ olun. Evet, var.
Blogunuz var.
Evet, blogum var. Evet.
Tariflerinizi paylaşıyorsunuz orada.
Tariflerimi paylaşıyorum. Evet.
Takipçileriniz de vardır sizin, değil mi?
Var. Biraz sayısı fazla. <laughs> Öyle.
Aa, çok güzel.
Var.
Böylece bizi de takip edecekler.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
<laughs> Öyle değil mi?
Gerçekten öyle gidiyor.
Çok güzel. Bugün arabaşı çorbamız var.
Evet.
Çok ilginç. Bir de pekmezli peltemiz var.
Peltemiz var.
Hani biz pelteyi böyle meyveli, meyve sulu falan yaparız da limonlu, portakallı.
Portakal yapmadınız.
Ben hiç pekmezli pelte yapmadım.
Evet.
Evet, bugün ilk defa şahit olacağım. Beraber öğreneceğim sizinle.
Evet. Bunlar yöresel tatlar. İçinde şekeri de olmadığı için son derece sağlıklı ama şekeri çok seven, yani pişirirken biraz da toz şeker ilave edebilir İdil Hanım.
Ama pekmez yeterli değil mi?
Ama pekmezin kendi tadı ona iyi geliyor.
Şekeri karşılayacaktır zaten.
Evet.
Peki bu arabaşı çorbası dediğiniz nedir?
Bu arabaşı çorbası tamamen yöresel bir çorbadır. Genellikle İç Anadolu'da kullanılır.
Hangi yöre yani? İç Anadolu'dan.
Biz Aksekiliyiz. Antalya Akseki, Konya, Kayseri.
Hı hı.
Yani böyle İç Anadolu'ya doğru geldikçe yenir. Bunun bir özelliği çok soğuk günlerde kar yağdığı zaman içilen bir çorba türüdür. Ve böyle bir özelliği vardır bu çorbanın. Hamuruyla beraber yenir. Bu çorbayı yerken asla ekmek yenmez. Hamurunun özelliği de un, su, tuzdan elde edilen bir hamurla yapılır. Hamurun ortasını açarsınız. Bu pişirmiş olduğunuz çorbayı bir tasa koyup ortaya koyarsınız. Bir hamurdan alırsınız. Bir çorbadan alırsınız. Ama bir özelliği vardır. O hamuru çiğnemeden yutarsınız. Eğer çiğnerseniz ya da kaşıktan düşürürseniz siz cezalandırılırsınız.
Aa,
Ya bulaşık yıkatırlar size ya da bir dahaki toplantı sizin evinizde olur.
öyle mi? Aa, çok ilginçmiş hikayesi de.
Burada evet <laughs> çok güzel ama benim şöyle hoşuma gider.
<laughs>
Burada amaç çorba ama araç çorba ama amaç böyle kış gecelerinde geleneksel ailelerin, yani komşuların bir arada toplanıp hep beraber yenilen güzel bir gece geçirmeleri.
Hı hı.
Özellikle eskiden Ramazan ayları kış ayına gelince teraviden çıkanlar bu çorbaları şeylerde, semt lokantalarında yiyip evlerine öyle giderlermiş. Ya da teraviden sonra evlerde toplanıp oralarda bu çorbayı içerlermiş.
Orada yerlermiş.
Evet.
Evet, çok ilginç.
Böyle bağlayıcı bir özelliği var bunun.
Evet, bizi de o zaman hepimizi birbirimize bağlayacak.
Bağlasın.
Şimdi izleyicilerimizle birlikte başlayalım isterseniz.
Evet, bağlasın. Hemen başlayalım.
Malzemelerimizi isterseniz izleyicilerimize de hatırlatalım.
İzleyelim.
Bakalım neler var malzemelerimizde.
Evet. Malzemelerimizde bir tane yemeklik kuru soğanımız var. Biz bunu çok az yapacağımız için tavuğun sadece biz but kısmını kullandık. Fakat genelde bu kalabalıkta yendiği için ya büyük bir hindiyle yapılır ya iki tane büyük tavukla yapılır.
Hı hı.
Fakat biz malzemeyi bugün sadece gösterme amaçlı olduğu için daha az kullandık. Bir tane yemeklik soğanımız var, tereyağımız var, sıvı yağımız, unumuz var, biber ve domates salçamız var.
Tamam.
Fakat bu çorbanın bir özelliği limon suyu ve bol acı olması.
Hem ekşi olacak hem de acı olacak.
Hem ekşi olacak hem de bol acı olacak.
Acısı bana göre değil.
Size göre değil. Ben de çok fazla hoşlanmıyorum.
<laughs> Tamam, isteyen arkadaşlarımız üzerine <laughs> eklerler.
İstediği kadar <laughs> alsınlar.
Biz bu kadarla yetinelim o zaman.
Evet. Evet.
Tamam, başlayalım o zaman.
Tamam. Şimdi önce tenceremize tereyağımızı ve sıvı yağımızı ilave edeceğiz.
Tamam. Tereyağımızı biz ne kadar kullandık şu anda?
50 gram kadar kullandık.
50 gram kadar orkideden kullandım. Evet. Hemen altını yakayım.
Tereyağımız yanmasın dedi. Bir çorba kaşığı kadar da hemen şöyle sıvı yağa ihtiyacımız var.
Evet, bir çorba kaşığı sıvı yağımız.
Bir çorba kaşığı sıvı yağ. Şimdi onu şöyle kavuracağız. Hemen soğanımızı ilave edeceğiz.
Evet. Tamam. Evet, değişik bir çorba bakalım.
Değişik, farklı, güzel bir çorba.
Usulü de farklıymış yerken.
Usulü de farklı. Evet.
Sezen'cim sana geçmiş olsun. Bak çorbamız var ne güzel.
Evet. Evet, tavuk suyu.
Sıcak sıcak iyi gelecek sana.
Gerçekten tavuk suyu grip olanlara çok iyi gelir ya.
Evet, bu havalarda da dikkat etmek lazım. Yani hava biraz yumuşadı diyoruz. Daha ince şeyler <laughs> giymeye başlıyoruz.
Yiyoruz, daha çok hasta oluyor.
Eve dönerken üşüyoruz ondan sonra.
<laughs> Aynen öyle. Çok hasta oluyoruz.
Tam hasta olma havaları.
Gerçekten öyle.
Herkese geçmiş olsun hasta olanlara, evet.
Bu arada Allah şifa versin.
Koruyalım kendimizi. Amin. İnşallah hepimize. Evet, yavaş yavaş yağımız eriyor.
Eridi. Hemen soğanımızı alalım.
Tamam. Şöyle alayım.
Soğanımızı da şöyle bir soteleyeceğiz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bakalım pelteyi de ben çok merak ediyorum şimdi pekmezli nasıl olacak?
Evet, peltemiz pekmezli çok güzel oluyor bu. Doğal şeker.
Tariflerimizi kaçırmayın.
Evet, doğal şeker.
Evet.
İçinde cevizi.
Kanal 35 ağız tadıyladan tariflerimizi alabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Telefon numaramız da 435 18 18. Arayın bizi, iletin tariflerinizi. Siz de geleceksiniz ama.
Tabii. Her şey paylaştıkça güzelleşiyor.
Evet, bazen telefonda konuştuğumuz izleyicilerimize de söylüyorum. Haydi buyurun gelin beraber diyorum, şurada yemeklerimizi yapalım. Havalar biraz daha ısınsın İdil Hanım diyorlar. Bekliyoruz. Bir telefonumuz varmış. Merhaba. Günaydın. Hoş geldiniz yayınımıza Serap Hanım.
Alo?
Serap Hanım.
Evet. Evet ben.
Merhaba.
Canım sesiniz çok az geliyor ama.
Sesiniz çok az geliyor. Şu an rahat duyamıyorum ama. Serap Hanım.
Canım iyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum.
Ben Serap Çınarlı.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Ben aynı zamanda Ayşe'nin halasıyım.
Evet.
Aa, öyle mi?
Evet. Allah.
Evet, evet gelinimiz oluyor.
Aa, çok güzel.
Güzel güzel yaptıklarını, yemeklerini izliyoruz. Çok iyi bir takipçisiyim.
Canım çok güzel.
Öyle mi?
Ben kendimi tanıtayım. Size emekli öğretmenim.
Biz de takipçisiyiz. <laughs>
Artık emeklilikten sonra oturup bunları izliyoruz. Çok çok güzel yayınlar. Çok teşekkür ediyoruz bizlerle paylaştığınız için bunları.
Biz teşekkür ederiz. Sizlerle biz büyüyoruz. Sizlere de ulaştıkça.
Ayşe o güzel yüreğini, elleriyle marifetlerini kattığı için çok çok güzel yemekler herhalde yapıyordur.
Ay, ne kadar güzel.
Sunumlarınızı bizlerle paylaştığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Halamı çok severim. Sağ ol halacığım.
Sağ olsun. Evet. Siz şanslısınız.
Canım 2015 yılının sizlere uğur getirmesini kanalınıza, programınıza sağlıklı, huzurlu ve mutlu olmanızı diliyorum.
Amin. İnşallah. Sizler çok şanslısınız Serap Hanım. Yemeklerinden çünkü tatlılarından güzel güzel tadıyorsunuz. Siz şanslısınız değil mi?
Herhalde, herhalde.
Siz ancak programlarda böyle 2 haftada bir, 3 haftada bir. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Sizi de bekleriz bir gün yayınımıza.
İnşallah, inşallah canlı olarak seyretmek isterim. Canım benim Ayşe'cim, seni çok çok öpüyorum.
Sağ ol halam, ben de seni öptüm.
Çok öpüyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Biz de öpüyoruz. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
İyi günler, iyi çalışmalar.
Sağ olun.
Çok öpüyorum yavrum seni. Çok güzel
Sağ ol, ben de öpüyorum.
Sağ olun.
görünüyorsunuz. Çok güzel.
Çok teşekkür ederiz.
Bilhassa gençlerimize öyle güzel oluyor ki bu şeyler.
Teşekkür ederim.
Bakın hayatım, çocuklarımızı biz okuttuk, okuttuk. Hiç yemek bilmeden evlendirdik. Bunları görüyorlar. Evlerinde güzel güzel tatlılar, yemekler
Değil mi?
Tabii, çok önemli.
yapıyorlar.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar canım.
Görüşmek üzere.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederim.
Selamlar.
Sağ olun. Hoşça kalın. Ay, ne kadar güzel.
Evet, çok önemli. Gel.
Çok şeker bir halanız var anladığım kadarıyla.
Evet, halam çok, ay çok tatlıdır.
İnşallah tanışırız onunla da.
İnşallah.
Şimdi unumuzu ekliyoruz. Bir bardak kadar unumuz var. Bir su bardağı kadar.
Evet. Bir su bardağından daha az.
Daha mı az?
Daha az.
Tamam.
Daha az unumuz var. Unumuz bunun meyanesi olacak derler ya, koyulaştıracak çorbamızı.
Evet. Hı hı. Şöyle karıştırdım iyice.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Şimdi evet, önce domates salçamız, arkasından da biber salçamızı alacağım.
Şimdi salçalarımızı ilave edelim. Biber salçamızı. Buyurun.
Şöyle alayım. Teşekkür ederim. Hı. Altını kısayım mı yoksa ateş yeterli midir Ayşe Hanımcığım?
Biraz isterseniz şey yapalım, yanmasın değil mi?
Evet, işte o yüzden dedim. Şöyle birazcık kısıyorum.
Evet. Evet, çok iyi.
İyice karıştıralım. Evet, zaten hazır da getirmiştiniz.
Evet, hamurunu da hazır getirdim.
Hamurunu da izleyicilerimize de gösteririz.
Paylaşalım onu da.
Oradan da paylaşalım. Evet, güzel değişik bir çorba.
Evet, farklı, değişik. Arzu eden bunun hamurunu daha sert yapabilir. O zaman kaşıkta durmuyor, düşüyor. Arzu eden böyle benim yaptığım gibi biraz daha yumuşak yapar. Bunu genellikle tahta kaşıkla yerler. Çok sıcak olduğu için yani yiyenlerin dudakları, dilleri yanmasın diye genellikle tahta kaşıkla yenir.
Hı hı. Evet, şimdi tavuk suyumuz var.
Tamam, ben şimdi tavuk suyumuzu ilave ediyoruz.
Tavuk suyumuzu ekliyoruz. Şöyle.
Şöyle, tamam. Bunu karıştıracağız.
Tamam. Ben biraz kısmıştım altını.
Açalım mı?
Tamam. Açalım birazcık.
Tamam.
Çorbamız bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar, çok kolay.
Tabii bir de o küçük hazırlanacak hamurları var. Ama o zaten un, su ve tuzla oluşuyor.
Hamurları var. O tuzdan ortaya çıktığı için evet, onu hazırlamak o kadar zor değil.
Hı hı.
Birazcık çorbamız kaynasın. Zaten tavuklarımız haşlanmış olduğu için hazır olduğu için içine atacağız ve soğanlar pişinceye kadar bekleyeceğiz.
Hazır. Hı. Tamam. Sonra üzerine limonu.
Sonra üzerine limon suyunu, evet limonunu ve acı pul biberini.
Hı hı.
Bunu isterseniz tek koyalım.
Tamam, tamam, tamam koyarız.
<laughs> Çok azıcık şöyle hemen.
Tamam, ben yiyeceğim, merak etmeyin.
<laughs>
Alışacağım acıya. <laughs> Ondan sonra da peltemiz var. Onu yapacağız.
Evet, onu yapalım.
Dün sütte levreğimiz vardı.
Ay çok güzeldi.
Değil mi? Biz de bayıldık.
Gerçekten çok beğendim ben de.
Nefisti değil mi arkadaşlar?
Evet. Çok nefis oluyor gerçekten. Ellerine sağlık yapan hanımın da.
Evet, evet. Serap Hanım'a da buradan Bıçakkaya, Serap Bıçakkaya sevgilerimizi yolluyoruz. Gerçekten lezizdi. Hani sütle balığı hiç bağdaştırmadığım için yani çok değişik geldi önce.
Evet.
Hani acaba bir şey olur mu, nasıl olacak dedim. Gerçekten tek kelimeyle muhteşemdi.
Muhteşem. Hep derler ya.
Yapacağım evde.
Evet.
Hı hı.
Yani balık yiyince aman yoğurt yemeyin zehirlenirsiniz. Şöyle böyle derler ama örneğin Bartın'da manda yoğurdu vardır.
Evet, evet işte o yüzden. Ama hı hı.
Orada balık yemeye gittiğinizde yanına size yoğurt ikram ederler tabii.
Yoğurt ikram ederler. Allah Allah, çok ilginç değil mi?
Ve o yoğurtlar o kadar serttir ki keserek yersiniz. Yani böyle hiç sulu falan değildir. Manda yoğurdu Bartın'ın gerçekten muhteşemdir.
<laughs> Biz manda yağını kullanıyoruz. Kayınvalidem, Fahriye annem bana hep gönderiyor ya da ben geldiğim zaman oradan yanımda getiriyorum manda yağını. O da nefistir.
Evet.
Yani pilav ve makarna da gerçekten çok güzel oluyor.
Tadını çevirir.
Çocuklarım o şekilde alıştılar.
Tadını farklılaştırır.
Zaten o tip malzemeler hani böyle özel salça, işte ev yapımı olanlar, hani belki elinizin çok ayarı olmasa bile, hani güzel olmasa bile o malzemelerle o kadar güzel oluyor ki o yemek ya da o kullandığınız yağla aynı şekilde ya da zeytinyağıyla kullandığınız çok daha güzel oluyor.
Lerle ortaya tabii. Ortaya güzel şeyler çıkıyor tabii.
Evet, evet.
Malzeme ne kadar kaliteli ve iyi olursa o kadar güzel işler ortaya çıkıyor.
O kadar güzel oluyor. Hı hı. Evet, bu kaynadı.
Kaynadı. Ona tavuk suyumuzu ve biraz da sıcak su tekrar ilave ederiz.
Sıcak su ekleyelim mi birazcık daha?
Ekleyelim, iyi olur. Ben alayım.
Tamam. Sözen'cim yardımını rica edeceğim senden. Ona biraz daha su ekleyelim. Çok çok olsun.
Çok çok olsun.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Herkes bir tatsın.
Şimdi kısa bir aramız var.
Kanaldaki arkadaşlar. Öyle mi?
Ayşe Hanımcığım, biz yine yapmaya devam edeceğiz yemeklerimizi.
Tamam.
Bir yere ayrılmayın sevgili izleyicilerimiz. Ağız tadıyla devam ediyor.